on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cloudflare küresel kesintisinin temel nedeni, Cloudflare'ın kendi ağında saat on bir yirmi U T C civarında, Türkiye saatiyle yaklaşık on dört yirmide bir servise gelen unusual traffic spike, yani anormal derecede yüksek ve beklenmedik trafik artışı oldu. Bu trafik ani bir şekilde overload yaratarak Cloudflare'ın edge sunucularında, yani dünya çapındaki üç yüz artı veri merkezindeki proxy ve sunucular zincirleme hataya yol açtı ve backend'e ulaşan isteklerin büyük kısmı beş yüz internal server error veya beş yüz iki bad gateway olarak geri döndü.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Cloudflare resmi açıklamasında bu trafiğin bir DDoS saldırısı olup olmadığını henüz netleştirmese de, geçmiş benzer olaylarda, örneğin iki bin yirmi ikideki büyük kesintide bazen kötü niyetli trafik, bazen de bir müşterinin ani trafik patlaması tetikleyici olabiliyor. Teknik olarak bakarsak Cloudflare, internet trafiğinin yaklaşık yüzde yirmisini taşıyan bir C D N, yani Content Delivery Network ve Reverse Proxy katmanıdır. Sitelere gelen istekler önce Cloudflare'ın AnyCast ağına var. Burada DDoS koruması, caching, WAF yani Web Application Firewall ve rate limiting gibi servisler devreye girer. Bu olayda rate limiting veya trafik yönlendirme mekanizmalarından biri aşırı yük altında kaldı ve challenge döngüleri, yani browser check devreye giremedi. Bunun yerine doğrudan beş yüz level hatalar üretildi. Aynı zamanda Cloudflare Dashboard ve A P I'ları de aynı altyapıyı kullandığı için tamamen erişilemez hale geldi. Yani mühendisler bile kendi sistemlerine müdahale etmekte zorlandı. Sonuç olarak bu kesinti, internetin ne kadar merkezileştiğini ve tek bir sağlayıcının, Cloudflare'ın Edge katmanındaki en ufak bir aksaklığın X, ChatGPT, Discord, Spotify gibi dev platformları aynı anda yere serebildiğini gösterdi. Cloudflare ekipleri trafiği izole edip mitigations uyguladıktan sonra bir bir buçuk saat içinde büyük ölçüde toparlanma sağlandı. Ancak tam root cause analysis, yani post incident review, muhtemelen birkaç gün içinde blog nokta cloudflare nokta com'da yayınlanacak. Bu tür olaylar şirketlere multi C D N, yani Cloudflare artı Fastly Akamai gibi stratejisi benimsetmenin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlattı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.